167. sorumuz, bir okuldaki branşlara göre öğretmen sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Aynı branştaki öğretmenler eşit sayıda yıl sonu proje ödevi vermekte olup her bir öğretmenin kaç öğrenci ödev verdiği ise sütun grafiğindeki gibidir. Şimdi Türkçe öğretmeni 8 öğrenciye ödev vermiş. Sosyal bilgiler öğretmeni 12, fen öğretmeni 4, matematik ise 6. Kaç öğretmen var? 8. Türkçeden, sosyal bilgilerden 3, fenden 5, matematikten de 10. Bu okuldaki yıl sonu projesi ödevi alan öğrenciler ödevlerini teslim ettiğinde rastgele seçilen birinin fen dersine ait olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi Türkçe dersine bakalım. Türkçe dersinde 8 öğretmen var. Her bir öğretmen 8 öğrenciye veriyor. 8 kere 8'den 64 tane Türkçe ödevi olur. Sosyal ödevi kaç tane? 3 öğretmen var. Her biri 12 kişiye vermiş. 36. Fen'e bakalım burada. Fen nedir? 5 öğretmen var. 4 öğrenciye veriyor her biri. 20 fen ödevi olur. Matematiğe baktığımızda 10 matematik öğretmenimiz var. Her biri 6 ne yapar? 60 tane matematik ödevi yapar. Bunu topladığımızda kaç yapıyor? 180 tane ödev var. Bu 180 ödev arasından seçiyoruz. Değil mi? Tüm durumlar bu. Fen kaç tane burada? Fen 20 tane. O zaman olasılığımız ne oldu? 20 bölü 180, 20 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 9 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.